Başladı.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Ama yine efsanevi bir videoyla. Hemen adını tanıtayım size. Roblox'ta Lucky Blocks moduyla karşınızdayız yeni bir bölümde. Evet. Bu oyunda bir önceki dün çektiğim Rise Online oyun gibi başlığında ilk videom Rise Online yazıyordu. İşte o video gibi bu da bir sabır oyunu. Çünkü burada da kutular sabırla geliyor. Yani bekleyince yeni bir kutu açılıyor. Bekleyince yeni bir kutu açılıyor. Bekleye bekleye kutular açılıyor ama bir tane özel kutu var. O kutuyu açmak için oyunda bir buçuk saat falan beklemeniz gerekiyor. Oyunda silahlar var. Böyle kutulara tıklayıp silahlarınızı alıyorsunuz. Ve bu silahları da keyifle test ediyorsunuz. Ben test etme kısmını pek iyi yapamıyorum. Telefon, tablette daha güzel oluyor sanırım. Tavşan gibi. Bu arada bu oyunda kayıt yok yani. Bir kere başladıktan sonra o kaydınız bir daha durmuyor. Oyuna yeniden girdiğinizde en baştan başlamak zorunda kalırsınız. Onu da söylemiş olalım. Evet. Yanımda da bir önceki videoda olduğu gibi eniştem var.
Evet, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bir soru sorabilir miyim sana kanki?
Tamam, sor.
Sen şimdi bu oyunu bilgisayardan oynuyorsun.
Evet.
Fakat normalde bu oyun tabletten ya da telefondan oynanıyor. Bunu nasıl yaptınız? Açıklayabilir misin?
Aynen. Bu bilgisayar sanırım biraz üst model sanki. Ne bileyim işte. Bilgisayar genellikle sitelerde yüklenir.
Neyse arkadaşlar.
Ama BlueStacks moduyla bilgisayarda yüklemeyi sınırsız yaptık.
Evet.
İstediğiniz zaman girebilirsiniz. Hiç siteyle falan uğraşmıyorsunuz. Arkadaşlık istekleri var falan filan. Değil mi işte?
Evet, BlueStacks adlı bir yazılım kullanarak PC'mizi bir telefona çevirdik.
Evet. Evet ve bu bilgisayarı tablet gibi kullandık diyor eniştem.
Ondan sonra evet.
Ve böylelikle bilgisayarın belki birazını hacklemiş olabiliriz ki bu oyunu başarıyla yüklemiş bulunuyoruz. Değil mi enişte?
Evet. Şimdi birkaç kişiyi şimdi burada amacımız herhalde diğer oyuncuları öldürmek, değil mi?
Aynen.
Hadi bir kişiyi öldürelim bakalım, öldürebilecek miyiz?
Ama bizim silahımız yok.
Olsun, bir deneyelim bakalım.
Sadece böyle aynen şu iksiri bir içerim.
Ölelim, yeni silah alalım o zaman.
Ana küçücük oldum. Cüce karakter geliyor.
Evet.
Cüce bacon, cüce bacon. Panda beni vuramaz ki. Panda beni vuramaz ki. İyi, iyi. Vursana, vursana, vuramaz ki, vuramaz ki. Yana. Öldü.
O iksiri değiştirip eline silah alman gerekiyor herhalde.
Küçücük şey. Evet ama benim silahım şu anda bu küçücük ok. Bu ok dışında hiçbir şey yapamıyorum ben. Bu ama ateşli bir şeyler gönderiyor. Güçlüye benziyor. Ama görünüşe bakmayacaksın.
İlk başlarda çok iyi silahlar vermiyor herhalde.
Aynen. Şimdi bir arkamı döndüğümde ölürüm falan. Anam.
Ölelim bari de iyi bir silah alalım elimize.
Yok.
Kanki.
Ben yine de ölene kadar direnmek istiyorum. Çünkü en azından elimizde minik de bir olsa kozumuz var. O da ok. Şu panda bizi...
Arkamdan biri. Oo, öldük.
O aynen arkadan biri bizi vurdu arkamızdan. Ştadaps diye yakaladı. Peki
Arkadaşların genelde sana Emre mi diyor?
yok demiyor.
Ne diyorlar?
Peki ses efekti yapamıyorum.
Hangi ismini daha çok seviyorsun? Tahir mi? Yoksa Emre mi? Tahir ismini daha çok kullanıyorsun herhalde.
Aynen.
Ha.
Ailem bana genellikle öyle diyor.
Tahir arkadaşlarım.
Arkadaşlarımı bilmem.
Hangi okulda okuyorsun sen? Neredesin? Nerede? Hangi şehirdesin daha doğrusu?
Onlar enişte onlar soru cevap videosuna kalmış olan şeyler.
Olsun. Bir taraftan da seni takipçilerimiz şey yapsın, tanısın. Oo.
Allah'ım ya Rabbim.
Bir sonraki aşamada bir de şey sana göstereyim. Twitch yayını açalım. Twitch.
Olur.
Twitch'te direkt
Aynen, hem onu arkadaşlarımıza da gösteririz.
canlı yayın yapalım seninle.
Aynen.
Bakalım becerebilecek miyiz?
Hem o zaman soru cevap videosunu da yaparız. Olmaz mı?
Ha, evet, evet. Bir Twitch videosu
Aynen.
canlı yapmayı deneyelim.
Atarız canlı.
Bakalım başarabilecek miyiz?
Aynen.
Evet. Kutu, bir tane kutu aldım. Demin 3 tane vardı. Şimdi bir tane var.
Demin 3 tane vardı.
Biri arkadan sıkıyor.
Bu kutu biraz daha güçlü ama öldük. Daha kutunun içindeki sürprizi kullanmadan, o sürprizi kullanmadan öldük.
Evet.
Enişte bak şimdi buradaki iki kullanışsız kutu bir tane kullanışlı kutunun yerine eşit.
Evet. Bakalım sarı kutu.
Evet, sarı kutu.
Bir tane de mor alsaydık.
Hani Brawl Stars kutusu gibi. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ı da yorumlara yazın, çekelim mi çekmeyelim mi diye.
Moru var.
Bu videoya bir daha yeni yeni videolarımız olduğu için bir 5000 6000 like'a Brawl Stars'ı çekebiliriz bence, değil mi enişte?
Biz bir 300-500 alalım da <laughs> ondan sonra 5000 10.000.
Yok enişte.
Bakalım. İlk hedefimiz şey olsun. Biraz küçükten gidelim. 100 like. 100 like.
Yok enişte. Eğer ki takipçilerimiz isterse yaparız ya.
Büyük, büyük mü oynuyoruz yani?
Aynen. Hem bütçemizi aşmıyor. Altı üstü birkaç oyun yani. Bence o birkaç saatlik seans takipçilerimizin mutlu olmasını değer, değil mi enişte?
Evet, evet haklısın. E şimdi ne yapıyoruz?
Evet, şimdi yok edecek bir kişi arayacağız.
Kaç kişi var oyunda?
Şöyle bum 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 bum. Bu silah diğerlerinden biraz daha güçlü. Böyle galiba tek atıyor. Aynen tek atıyormuş.
Oo, sıralamaya nasıl bakıyoruz? Bir sıralama var mı oyunda?
Sıralama aynen şu 3 noktanın üzerine tıklıyorsunuz ve oradan hemen şuradaki Allah Allah.
Ha, biri vuracak seni, öldürecek, öldürecek, öldürecek.
Evet.
Göster neyse, öldürmüşsen.
Neyse aynen. Şimdi burada
Tab tuşuna bastığın zaman herhalde
leaderboard yazıyor.
leaderboard, evet.
Evet, şimdi buradan aynen 22 puanlı ben.
Bakıyoruz. 22 puan almış.
Burada Tosti 16.
Dakika gösteriyor. 22 dakikadır oyundayız herhalde.
Aynen burada.
Burada herhalde öldürmenin bir önemi yok. Sadece kaç dakika oyunda olduğu mu önemli?
Aynen.
Ne anladık biz bu işten o zaman?
Biz bu işten
Bir şey anlamadık. Bu oyunun çok fazla da bir hikayesi yok herhalde.
enişte bak. Biz oyuna gireli herhalde bir 5-6 dakika falan olmuştur. Bu 22 bizim puanımız.
Ha, puan.
Bak burada puanlar.
Deneyelim bakalım. Bir iki adam daha öldürelim. Bakalım kaç olacak.
Bak enişte burada puanlar var. Burada da puanları alan kişilerin adları var.
Evet.
Aynen buradan da istediğiniz gibi çıkabiliyorsunuz.
Tamam, bir çıkalım. Adam öldürelim.
Arkadaşlar bu arada arada bir kutu alırsanız, yani fazladan kutu alırsanız o kutular şurada en fazla arkadaşlar şurada Şu bölmede en fazla 3 tane kare çıkabilir. O karelerin içinde de en fazla 3 tane item olabilir. Geriye kalan itemler bu search yazan yerin altındaki 1, 2, 3 yazan kutulara toplanıyor. Buraya da inventory deniyor. Herhangi bir tuşla açılmıyor ama şu 3 noktaya bastıktan sonra inventory yazıyor şurada. Buraya tıkladığınızda otomatikman burası açılıyor. Ve o 1, 2, 3 yazan kutuya sığmayan şeyler bu search yazan yerin hemen şu büyük karenin altında sıralanıyor. Küçük göründüğüne bakmayın, fazla şey alabilir.
<laughs> Evet.
Aynen, görünüşe bakmayacaksın işte. Şimdi buradan bir tane daha kullanışlı pembiş pembiş kutu alalım.
Şu yanlarda da kutular var. Onları alamıyor muyuz?
Aynen, onları alamayız çünkü daha saniye lazım bile, saniye.
Ya da
Aynen, geçen gün çektiğimiz gibi Rise Online oyunu yine bir sabır oyunuydu. Bu da bir sabır oyunu. Kutular 1 saat 2 saat içinde açılıyor belki. Anam, öl öl öl. Öldürücü hamle.
tab tuşuna bastım.
Knockout. KO. Hadi bakalım.
Sıralamayı görüyoruz herhalde. Bakalım kaç demin?
Aynen.
24'tü. Yine 24.
Şimdi hayır. Az önce 22 idi. Şimdi 24 olduk.
2 dakika oldu. Bakayım bir şey düştü ölünce.
Yok, ölünce düşmüyor enişte.
Ha, bakalım yine de bakayım, ben bir merak ettim.
Tamam bak arkadaşlar, yine de size bir şey öğretmiş olduk.
24, evet, düşmüyor.
Bu oyunu bilmeyenler için tabii ki. Yoksa bilenler bilene kalmış. Bilmeyenler bilenden öğreniyor. Biz de bilenlerden birisi olduğumuz için bilmeyenlere anlatıyoruz.
Bir
Evet işte hemen eğer ki bilgisayarda oynuyorsanız herhangi bir tuştan puanlarınızı görebilirsiniz. İlla şuradan açıp da buraya basmanıza gerek yok.
söyle orada
Kısa yoldan hemen bilgisayarda mutlaka klavyenizde vardır. Oradan tab'a basıyorsunuz ve tab tuşunda da hemen çıkıyor sıralamanız, puanlarınız falan filan.
Oo.
Hani şimdi elimde stop yazan bir balta var. Aynen. Enişte sence bu kanalda Roblox'u Rise Online'dan daha çok çeker miyiz? Yoksa Brawl Stars mı çekeriz? Yoksa
Değişik değişik oyunlar çekeceğiz bundan sonra, bakacağız.
aynen bazen dünyada görülmemiş yeni oyunlar.
Kendimizi geliştireceğiz bu konuda.
Aynen. Zaten arkadaşlar geçen gün dememiştim size, Rise Online'da Daha birkaç aylık bir oyun. 5-6 ay önce ortaya çıkmış bir oyun. Değil mi işte?
Evet, Rise Online beraber bir tanıtım yaptık.
Aynen.
Oyun 5-6 aylık Türk bir yapımcıya ait bir oyun.
Allahu Ekber.
Knight Online'a benziyor biraz. Fakat Knight Online'ın fahiş fiyatlarından bıkan Türk oyuncular Rise Online platformunda buluştu.
Aynen, gece online. Aynen. Bence Rise Online daha güzel değil mi enişte?
Evet, görsel olarak daha güzel.
Aynen. Grafik olarak.
Grafik olarak daha güzel. Ama oyunun daha
Hani şu panda panda bana geliyor, panda panda bana geliyor. Dur ama benim süper gücüm var. Bu tavşan gücü.
eyvah, öldürdüm.
Tavşan gücü beni daha çok yavaşlattı.
Evet.
Acaba bu kutular işe yaramaz mı? Yalandırış. Yalan kutular.
Bence iki mor al. Bir tane sarı alalım. İki mor al.
Uy.
2 2.
İki mor alamıyorum. Dediğim gibi.
Alıyorsun. Evet alıyorsun. Dene bak.
Hayır, alamam alamam.
Orada da bir kutu daha var. Var var.
Var ama alamam. Çünkü süre. Daha az önce bahsettim ben işte.
Tamam olsun.
Takipçilerimize sorsam bilir ya.
Belki ikinci kutudan daha iyi bir şey çıkar.
Aynen, ben ilk önce en güçlüsünü açmayı tercih ediyorum.
Sen hiç teknik direktörünü dinlemiyorsun.
Yok, bence teknik bu.
Bu ne yapıyor? Bomba mı atıyor?
Teknik. Wow. Bu da herhalde bir ninja hançeri falan. Şöyle bir pandanın üstünde deneyelim.
Panda yine geliyor, kesecek seni bence.
Allah'ım panda.
<laughs> Yine kesti.
Ya pandayı yok edebilecek bir silah yok mu bu oyun dünyasında, sanal dünyada?
<laughs>
Yani işte benim yenilmeme o kadar çok güldü ki herhalde artık öksürmeye başladı. Ayrıca şu panda da birazcık aynen
Evet arkadaşlar. Kış geliyor. Winter is coming. Yavaş yavaş maskelerimizi, aşılarımızı yavaştan yavaştan alalım.
kış, aynen, evet, korona döneminde hiç çıkamamıştık.
Yine herhalde.
Korona geçti dedik. Nazar değdi herhalde. Bir daha başladı. Hem bir tık daha beter oldu. Evet, işte o yüzden lütfen aşılarımızı olalım.
Ben geçen oynadığımızda iki tane şey alabiliyorum ya.
Maskelerimizi takalım.
Şeylerin süresi ikisinde aynı anda dolarsa iki tane mor, iki tane sağlam silah alabiliriz aslında.
İşte ben onu yapmayı tercih etmiyorum.
Bence
Enişte bu silah çok güçlü bir şey ya. Baksana az önce nasıl döndü. Resmen suyun içinde bale yaptı.
ileriye doğru fırlıyor.
Aynen öyle. İleriye doğru havada Sonic hareketleri. Tam isabetli saldırı. Bir de şu bilgisayar tuşları. Hücum! Bum bum bum. Eski krallık zamanlarının gücü anam.
Şimdi hepinizi yok edeceğim. <laughs> Valay. Yok edemedim. Gelin buraya. Gelin, teslim olun. İha. Bam. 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 Keşke bir de hızlı koşma iksiri olsa. Anam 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 anam. Aa, öldürdüm mü ben onu?
Evet, öldü.
Sonunda pandayı öldürebildim. Aa yok, panda buradaymış. Ya buraya pislik panda. Ay. Tövbe estağfurullah ya. Neyse ki silahlarımız gitmiyor. Bir de arkadaşlar size şunu da belirteyim. Eğer ki buradan aşağı düşerseniz ölüyorsunuz. Ama puanınız gitmiyor. Ama eğer ki sizi bir kişi öldürürse o zaman puanınız gidiyor işte. O zaman sıkıntı oluyor. İşte herkesi yok etmeye programlanmış olan, ruhu açık olan, ruhu olan bir robot. Yok edici bir robot. Bu beyaz büyük ve görkemli kutuyu korumak için seçilmiş kişi benim. Altın kılıcı ve altın kaplama, kaplan desenli kalkana sahip olan kişi ben. Ve dozer gibi gelen halimle. Allah.
Ama genelde denk getiremiyorsun.
Aynen, genellikle ıskalıyorum çünkü çok hızlı ve çok kontrolsüz.
Biraz daha yakından yakından uçman lazım ki adam kaçamasın.
Allah.
Biri öldü sanki.
Aynen öldü. Ama benim yüzümden mi öldü? Gel buraya.
Biraz yaklaş da öyle uç.
İşte şimdi öldü. Allah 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 Allah.
Mi acaba arkanda?
Ölmediniz mi hala siz? Iska. Nedense ıska yapınca sevinmemin sebebi ne? Allah. Bu ateş yakıcı, bu ateş yakıcı. Sakın bu ateşe değmeyin arkadaşlar. Wow, Sonic hamlesi ya. Anam. Kafam yanıyor, çimenlere sürtünüyor kafam. Anam. Anam. Anam, kafamı vurmadığım yer kalmadı. Kafamda kafatasım yok oldu şu anda. Toz haline geldi. Yalnız süpürgeyle süpürülen bir toz kadar neredeyse. Adam bilerek kendisini öldürdü. Sanırım boyuna ölmek için gelmiş. Selamun aleyküm.
Allah, kaç kaç kaç.
O silahımız.
Tövbe. O silah çok güçlüydü ya.
O da.
O silah çok güçlüydü. Seviyordum. Allah rahmet eylesin silahımıza. Ayrıca benim merak ettiğim bir şey var. Nasıl 100.000 kere ölüp de yeniden doğabiliyoruz? Sorabilir miyim acaba oyuncuğum? Neyse zaten bu oyun yani. Önemi yok. Önemi yok. Bir de şu kutuların içindeki şeyleri alabilirsem hiç önemi olmayacak. Allah'ım sakın düşme. Sakın düşme. Oo bak enişte. Az öncekinin yay ve ok hali geldi.
Ne? Bunda bakalım nasıl, ne yapacağız?
Bak enişte bu yayı bir kişiye tutturdun mu ölür. Anladın mı?
Ama tutturmak lazım.
Yani işte zor kısmı tutturmak. Tuttur. Tuttur. Tuttur.
Şöyle keşke dürbünü falan olsaydı.
Yok yok. Dürbüne gerek yok. Bizim keskin gözlerimiz yeter. Pat. Vurabildim mi? Vuramadım. Pat. Vurabildim mi? Vuramadım.
Geliyor. Kesecek seni.
Allahu Ekber Allah.
Bak.
Ana ana.
Bak Doğru
Aynen. Allah neden zıplıyorum tavşan gibi. Bas gaza bas gaza. Aslında pek hızlı gitmiyorum da. Şuradan bir kutucuk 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 cuk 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 cuk. Evet, minik bir testerecik.
Yine ok geldi.
Minik bir okçuk. Ve minik bir kılıççık.
Sana pas ok veriyor.
Acaba bu kılıç güçlü mü? Yoksa güçlüden mi öte mi? Yoksa kötüden de kötü anlamda öte mi? Acaba? Kafamda bin soru işaretiyle. Erererererere Everest. Yeah. Allah Allah Ekber.
Niye uçuyor adam?
Aynen, onların uçan alısı var.
Senin niye yok?
Allah'ım,
Yine öldün.
uçan alı kişi beni öldürdü. Alaaddin'in uçan alısı. Halüsü. Halüsinasyonu. Söyleyemedim. Söyleyemedim.
Doğru.
Söyleyemedim. Söyleyemedim.
0.
Aynen.
Diğerini de al.
İki tane güçlü mor silah.
Aa, ok verdi benim sevdiğim silah. Aa.
Kutup ayısı. Kutup ayısı. Kutup ayısı. Ne haber kutup ayısı? Kutup ayısı. Cutup ayısı. Bir şeye bakabilir miyim? Arkadaşlar dediğim gibi bakın buradan alamadığım sığmayanlar inventory'me geldi şimdi. Bir tanesini yanlışlıkla fazladan aldım. O da inventory'me geldi. Oyunun başında bahsetmiştim.
O dördüncü kutuyu nasıl kullanacağız?
Aynen, şimdi o dördüncü kutuyu bu kutular bitince kullanacağız. Şimdi pandaya bu radyasyon silahımızı kullanabilirsek inşallah.
Bence oku kullansana Sıra sıra.
Aa, panda, panda, panda yanıyor panda. Panda yanıyor panda. Panda öldü panda. Allah'ım. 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 Mavi kazan.
Şu oku bir kere kullansaydık da gitti oklar.
Ok mu?
Ok vardı.
Neyse ben ilk önce şu inventörümdekini bir açayım da. Inventörümdeki kutum gitmemiştir inşallah. Ha, inventörümdeki gitmiyor.
Gitmiş değil mi?
Aynen. Bazılarında hackleme falan oluyor. Genellikle Android'lerde. Ama onlar virüs bulaştırıyor. Allah düşme düşme düşme. Bu karakterin herhalde kontrolesi birazcık yavaş çalışıyor. Ne, çiçekli silah mı? Çiçek. Hepinize çiçek atacağım. Çiçeğin gücünü hiç kimse bilmezdi. Çiçek bir ninja yıldızının yerine geçebilirdi. Herkes çiçekleri yerinden söküp koparırken eğleniyordu ama bir gün bir çiçek intikama geldi ve çiçek yok oldu.
Evet.
Bence gayet duygusal ve fail, mission fail'lık bir durumdu. Yani görev zort. Fart. Evet ve bir balyozum var artık. Vur vur inlesin sesini dinlesin. Bir tane vuracağım. Ve o sırada bir tane vurduktan sonra bütün map çöküyormuş. Gel buraya. Mavi kazan mı o? Mavi kazanı öldüreceğim. Kaç kere yok ettin beni. Evet. Allah'ım. Ekranım.
Bir arkadan vurdu.
Allah'ım bu mavi kazan. Bu mavi kazanın benim üstümde denemediği bir silah kalmadı. İyi olsun kötü olsun ya. Allah Allah. Enişte bari sen bir şey yap.
Benim gücüm yetmez bunlara.
Ay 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 ay. İnşallah güzel bir şey çıkar da şu mavi kazanı en son yok edebileyim.
Balon mu çıktı?
O buz kılıcı, buz. Artık buzların hükümdarıyım. Kimse beni yok edemeyecek. Klavye seslerimle birlikte. Va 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 va. Ninja komboları. Combo 1, combo 2, combo 3, combo 4 ve yok edici combo yapacağım. Yok edici combo yapacağım. Gel buraya. Gel buraya.
O zaman herkes benim boksörlüğümü görecek. Ne güzel bir boksörüm.
<laughs> Yine kesti.
Aynen. Hem onu öldürdüm hem beni öldürdüm. Benim kaderimde sürekli bu oyunda yok olmak mı vardı ya? Bu oyunu oynamamın sebebi yok olmak değildi benim. Herhalde yanlış oyun adresine girdim. Gerçi yanlış olsaydı... Neden çekiyorum ki o zaman? Videoyu kapatayım ben. Hadi bay bay. İnanmayın sakın böyle şeylere. Ben asla videoyu yarıda bırakmam. Pow. Pow. Oh, rengarenk silah. Acaba bu renkli şeyler kimi yok edecek? Radyasyon silahı büyük ihtimalle.
Biri sıkıyor bu arada.
Allah. TYK, TYK, TYK. Karpuzlu TYK. Üzerinden karpuz karpuz çıkıyor Allah'ım. Tövbe.
Sessiz seni.
Yerde bir tek enkazım olan silah kaldı. Aslında benim enkazım değildi o. Yani o benim bir eserimdi silah. Aslında bedavaya aldığım bir silahtı sadece. Bu ne? Aa, minik oyuncak bir silah. Derken herkese tek atıyormuş falan. Evet evet. Kutular kutular. Mor kutular. Pembiş kutular. Asıl kutusunuz. Aha. Benim özel silahlarım geldi enişte. Beni terk etmemişsiniz. Şükürler olsun. Ve bu havucu yiyip artık hızlanmanın zamanı geldi. Tavşan oldum. Hızımın gücü. Ve elimdeki kılıcın gücüyle ben artık durdurulamazım. Tavşan, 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 daşvan. Daşvan. Allah. Bir tavşan bu kadar güçlü olabilir mi? Ondan sonra gerçek hayatta tavşan gören herkes kaçıyormuş. Biraz daha iyiyim. Tavşan gücü. Benim base'im biliyorum. Kendi base'imi bilmiyorum oyun. Allah düşme. Evet arkadaşlar, bazen kontrolsüz gücün kontrolsüz ve kötü kısımları olabilir.
Kontrolsüz güç, güç değildir.
Aynen. Aslında kontrolsüz güç failed güçtür. Yani kontrol edilemeyen bir güçtür işte, anlasın. Herkes anlayacak. Kılıcımın tadına baktıktan sonra anam.
Bir de bu karakter ya bana değmedi bile, yanımdan geçti ya.
Aha.
Kılımın değmiştir en fazla. O kanatlarım çıktı. Hadi kanatlarım kurtar beni. Hadi kurtar yoksa öleceğim. Hadi. Allah'ım. Hadi bir işe yarayın kanatlar. Bunları nasıl geçireceğim ben? Dur, özel hamlem. Özel hamlem de işe yarıyor.
Dondurdu seni. Oyun dondu mu? Oyun mu dondu? Yok, seni dondurdu.
Aynen, şimdi beni birisi öldürecek. O yüzden hemen ben bir reset.
Yok. Tamam. Şeyde durduralım o zaman.
Di da da ra.